Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında karnıyarık yapıyoruz. Patlıcanları yağda kızartmadan fırında közleyerek pişireceğiz. üç adet yuvarlak bostan patlıcanlarını şeritli şekilde soyuyoruz. Her birini ortadan ikiye kesiyoruz. Bıçakla içlerinin de pişmesi için derin çizikler atıyoruz. Birkaç damla yağ gezdirerek fırça yardımıyla içlerine geçmesini sağlıyoruz. yüz seksen derecelik fırında yarım saat kadar közlenmeye bırakıyoruz. Bu sırada iç malzemesini hazırlamaya geçiyoruz. iki adet orta boy soğanı ince ince doğruyoruz. Doğradığımız soğanları yağda kısık ateşte hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. iki yüz gram kıymayı ekleyip rengi açıldıktan sonra yarım kaşık salça ekliyoruz. dört adet kıl biberi de ince ince doğrayıp kıymalı iç harcımızın üzerine ekliyoruz. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir buçuk çay kaşığı tuzu ekleyip bir güzel karıştırıyoruz. Bu sırada patlıcanlarımızı borcamımıza alıp ortalarını ezerek açıyoruz. Kıymalı harcımız ile içlerini dolduruyoruz. Ben üzerlerine çeri domates ve kıl biber ile süsledim. Siz de dilerseniz bu şekilde görsellik katabilirsiniz.
Son olarak fırına atmadan önce sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım yemek kaşığı domates salçası ve bir çay bardağı suyu karıştırarak yüz seksen derecelik fırında bir yarım saat daha pişmeye bırakıyoruz. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.